Ne var ki güzel abi. He <laughs> abi. Çek bir fotoğrafımızı çek. Konuş konuş. Ne konuşacağım abi? az, önce aşk... bülbül gibi ötüyordun ya. Ticaret aşkımızı öldürdün. Ne konuşacağım? Az işte önce bülbül gibi ötüyordum. Ben de dedim abime iki kahve vereyim dedim. Yani para falan da alayım. Onunla bir selfie çekeyim yeter. Mahalledekilere hava atacağım. <laughs> Brad Pitt'i gördüm diye de. Daha çok seni Kenan'ın müzeli onunla benzetçeler. Bak bunu da çök. Çay içmediğini de çek ha. Rezil olacaksın diyeceksin. O, iltifatlara çay mı içmedin sen? Ama bak doldururken. Lan çay... oğlum bırak çayı pislik çay içinde. Çek şöyle çay. Pislik içinde lan şey. Çay mı? Allah Allah. Baksana bak. şimdi. Nerede yaptın lan? Güzel abim benim. Suyu nerede buldun? Senin de dışın pis ama için temiz, için için. <laughs> bu da aynen öyle yani. Ayıp ettin. sen var ya. Sen bunu hiç 10 yaş gençleştirdin. Suyu geçin. denizden mi aldın? Suyu mu? Aynen abim denizden. Yarısı tuvaletten, yarısı denizden, yarısı <laughs> balgam, yarısı Neyse abi benim sana kadar. Bak yengemizin... Oğlum midem bulanıyor, iyice midem bulanır. Yengemizin elleri yanmasın diye iki tane de bardak koyuyoruz. Starbucks'ta göremezsin bu özelliği. Bak yengemi şeker atmıyorum. Ben ne yengesi amcamı kızı. Şu kaşık kızıyor. senin dudaklarına çarpsın. Allah belanı. Amcanın var. kızını da çek, sonra amcana gösterirsin. Ne Rıştan beni ya. Kaç şeker atıyor? Şeker atmamıza gerek yok. Senin her yudum 15 şeker. Senin var dudaklarına ama. çarpsın yeter zaten. Ne gerek var? Tam çakal ya. Üç tane atayım mı oğlum? <laughs> He? Üç tane. Bak. Sen nerede oturuyorsun? E sen orada oturuyor abi sen. Belli zaten. <laughs> sen abi. <laughs> Bahçeli evlerde. Bahçeli evlerde. On numara bir şey. Üç tane atıyorum abi. He? Bir, iki, üç. Yenge Hasan. Ee, eniştemin amcanın oğlunun kızı kaç şeker? Bir, iki, üç. Standart şekerler. Şöyle buyur abi. Buyur, Önce bayanlar abim. Sen de yakışıklı olduğun kadar da centilmen olsan zaten yengeme çay yerine sıcak. Odunum oğlum ben bana. odun odun. Estağfurullah sen direkt kerestesin. Böyle <laughs> <laughs> böyle yengem. İkmeye bak. Al yanında bulunsun. Enişte nasıl diyor Sana ne oluyor yengem? Parayı mezara mı götüreceksin? Kefenin cebi yok al şunu ya. Allah'ım yarabbim al. Tamam. İlla al. İlla diyor sen benim ayaklarıma kadar getir. Şöyle böyle güzel. <laughs> Afiyet başlıyor. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Gidil abi iki buçuk beş maaşlı serbest. Bakalım yakışıklı olduğun kadar da cinsinlenmişsin. Hayırlı işler kolay gelsin. Bizde pazarlıksız mal alınmaz. Aynen abiyim zaten üç altıydı ben sana iki buçuk beş yaptım. Pazarlık pazarlık. Gözlere meyizlik. bak Hiç sen şey nerelisin neresi? Ben mi nerelilere benziyorum? Kars, Vegas, Vigortesar. Kastigor mu? He. Ama. Sen abi. Oo. Abi evimiz Adem ile Havva'dan gelmedik mi? Ne gerek var? Oo yapmaya. Önce onu doğurdu, önce onu sonra senin annene geldi, benim anneme. Hepimiz zincirleme akrabaysan Sen niye diyorsun ya? Sen de benim akrabamsın yani. <laughs> İşler mi? Benziyoruz ama. Var bir ya? He. Sen biraz daha yakışıklısın. Yine <laughs> yere gideceğim. Ya ben işte gözümü attın. kapat şunu Allah'ını seviyorsan papaz ettin bizi <laughs> kapat ya. Kapat.